Bugün size sihirli halka yapmayı öğreteceğim ve bunun için büyük bir tığ ve büyük bir ip kullanacağım. Bunun sebebi tamamen yeni öğreniyor olmanız. Açıkçası ben de bunu bu şekilde öğrendim. Eğer ördüğünüz ipin ne kadar tığ gerektirdiğini görmek istiyorsanız da şöyle aldığınız iplerin üzerinde genelde yazar. Mesela bu ip 100 grammış ve 2,5-3 numara tığ ile örülüyormuş. Yani ördüğünüz ipin hangi tığla örmesi gerektiğini bu şekilde öğrenebilirsiniz. En azından elinizin yatkınlığıyla da bunu seçebilirsiniz. İlla burada yazmasına da gerek yok. Şimdi sihirli halkayı ben size penye ip ile öğreteceğim. Çünkü iri iri halkalar sizin öğrenmenizi kolaylaştıracak. Öncelikle elinize şu şekilde ipinizi alın. Sonra şu uzanan ipten bir ilmek alın ve mühürleyin. Şu şekilde mühürlüyoruz. Bitmedi. Tekrar alıyoruz aynı şekilde. Bu benim sihirli halkaya başlangıcım. Ne yaptım? İki kez ip aldım. Bu tek ilmek olarak başladım. Bundan sonrakileri her aldığım bir ilmek oluşturacak. Bakın 1, 2 tane saç örgüsü oluştu. Demek ki şu ana kadar 2 ilmek yapmış oldum. Üçüncü ilmeği alıyorum. Üçlü sihirli halka oldu. Dördüncüyü alıyorum. Dörtlü sihirli halka oldu. Beşinciyi alıyorum. Beşli sihirli halka oldu. Yani sihirli halkaları kaçlık yapacaksanız, tarifte kaçlık yazıyorsa o kadar ilmek alacaksınız. 5 aldım. Şimdi bu da 6. oldu. Sihirli halkamı bir araya getirmek için şu arta kalan ipi çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum ta ki şu yuvarlağı oluşturana kadar. Bu yuvarlak tamamen oluşsun diye karşı tarafla birleştiriyorum. Bakın karşıda şöyle bir ilk saç örgüsünden ipimi alıyorum ve tekrar son yapmış olduğum halkadan geçiriyorum. Sihirli halka yapımı bu şekilde. Bunu dediğim gibi çok ince iple yapabilirsiniz. Ben büyük iple yaptım. Görünüşü net olsun, daha kolay öğrenin diye. Öreceğiniz bütün el işlerinde bu size lazım olacak. Bu ilk adım. Eğer bu videoların, bu tür eğitici videoların devamını gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi, o küçük çanımızı çalmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, mutlu örgüler diliyorum. Hoşça kalın.